Türkiye gibiyim. Yani e, ne kadar iyi olunabilirse bu koşullarda, demokrasinin bu kadar askıya alındığı, yargının bu kadar siyaset üzerinde vesayet sahibi kılındığı bir başka dönem hatırlamıyorum. Burada e, birisi başarısız oldu, onun yerine bir başkası tercih edildi denilirse bu biraz Levent abi haksızlık olur. İzmir operasyonu da on dokuz Mart'tan başlayan operasyonların tamamı da e, siyasi e, saiklerle, gerekçelerle yapılmış operasyonlardır. Kardeşim, ortada bir iddianame yoksa insanları niye tutuyorsunuz? Bebek katili denilen e, ip attığınız birisine e, aradan yıllar geçtikten sonra e, kurucu önder filan laflarını kullanıyorsanız e, bunlar doğru değil. Terörsüz Türkiye iddiasıyla bu komisyon çalışacak ve gerçekten e, sorunların çözümüne katkı koyacaksa, açık, şeffaf, meclis çatısı altında toplumun tamamının e, görüşlerinin alındığı, mutabakatının alındığı bir süreç yaşanacaksa, o zaman başta Gezi tutuklular olmak üzere, Sayın Selahattin Demirtaş olmak üzere bütün siyasi tutukluların e, içinde bulunduğu durum bu komisyonun da görev alanları içinde olmalıdır. Kooperatifçilik sosyal demokratların işidir. Sosyal demokratlar olarak biz dar gelirli yurttaşlarımıza on binlerce konut, Batıkent elli bin konuttur. on iki yılda elli bin konut yapılmıştır Batıkent'te. Bu sosyal demokratların kente bakışının, kentsel dönüşüme bakışının, yeni kentlere bakışının bence orada e, ifadesidir. İzmir'de e, gerçekten kullanma suyu anlamında sorunumuz var. E, çöp sorunu da e, bugünün sorunu değil, üzülerek söylüyorum. Yani bizden önceki yöneticilere e, sorumluluk atmak için söylüyor değilim. Belediye çalışanları ve belediye meclis üyeleri e, mahalle delegesi bile olmayacaktır. Bugün niye parti mahkemede? Dikkatsizce seçtiğimiz delegeler yüzünden. Hiç hak etmediği halde görev verdiğimiz arkadaşlarımızın hazımsızlığını çekiyoruz şu anda. Sosyal medyada niye konuşuruz? Basın aracılığıyla niye birbirimize mesaj veririz ya? Birbirimizin gözünün içine bakarak konuşamıyor muyuz? Biz bu kadar medeniyetten uzak insanlar mıyız? Eğrisiyle doğrusuyla eleştirilerimizi birbirimize söyleyemeyecek kadar uzaklaştık mı birbirimizden?